Kırağılı bir Alankıyı sabahından günaydın. Her taraf bembeyaz. Evet, kırağı yine kaplamış her yanı. Birazdan güneş çıkar. Birazdan dediğim gene bir saati bulur. O zaman yine şıp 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 damlamalarla çözülmeye başlar. Isırganlar. Bak, kırağıya rağmen ölüp bitmiyorlar. Üçü bir arada. Gençler, acıktık mı? Biraz durun bakalım. Bir de buradan bakalım. Köprü sanki kar içinde gibi bembeyaz görünüyor buradan. Ama tabii kameraya hepsi yansımıyor. Bu ne? <laughs> Ayağımın üstüne kondu ayak. <laughs> Ha, çok hanımefendiyim diyorsun. Öyle diyorsun. Öyle mi oğluş? Çok mu hanımefendi? Koş oğluşla oynayın. Gel oğluş gel. Ay, kırığı da böyle bembeyaz. Kar yağsa acaba nasıl bir görüntü olur? Buzlu buzlu ayağının altında gırç gırç eden bir şeyler var. Hmm. Kaymayalım inerken. Kuzular da acıktık diyorlar. <laughs> Ne yaptın? Oğluşu kovaladın mı?
Geldi bak gene. Gidin oynayın. Hazır hala serbestken. <laughs> O da bekliyor onun aportta, e, gelmesini bekliyor. <laughs> Kışkırtıyor gel gel gibi. Bahadır dünden dedi ki yarın uzun uzun uyuyalım. Büyük bir kaygıyı üzerimizden atmış olmanın rahatlığıyla gerçekten hepimiz böyle artık dedik serildik. Çünkü zeytin işi bitti. Yani kaygı dediğim şu, yapılacak bir iş var ve bütün koşulları sadece sen yapmıyorsun, oluşturmuyorsun. Yağmur yağdı, toplayamıyorsun. E, yağmur yağmadığı günde e, çalışan olduğu için Bahadır onun gelmesi mümkün olmuyor. Veya o gelecek oluyor, diğer gelecek komşular uygun olmayabiliyor. Yani bu mevsimde insan bulmak çok zor ya. Sağ olsun komşularım işte destek verdi. Nereye cız cız? Oraya inilir mi? Hayır, gitme bir yere. Orası derin. Yani şu anda ben bile buraya bassam e, yani kalça hizama gelir. Dere bazı yerlerde derinleştiği için zaten bu ses çıkıyor. Bak tavuklardan daha ses çıkmıyor. Evet, şu kırağı kalksın da onları çıkarayım. Şimdiden kalkıp da ne yapacaklar? Evet, zeytin işi bitti. Bugün biraz lay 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 lom günümüzdeyiz. Bak birbirlerine alışık olmalarının faydaları. Keşke Balkız bebekken bu bahçeye geldiğinde tavuklar olsaydı, onlara da öyle alışmış olsaydı, o zaman belki her şey çok daha farklı olurdu. Gerçi hani kedi geldiğinde Balkız büyüktü, ona alıştı bir şekilde ama yani tavuklar konusunda güvenemiyorum. Çünkü hani cızcıza küçükken de bir şey yapma hamlesi yapsa onun kaçma şansı vardı. Bu çevik. Ama tavuklar öyle değil. Hemen böyle pısıp kalıyorlar. Evet, onun için de hani ya dur bırakayım ne yapacak? Olsun üstlerine koşturdu ama bir şey olmaz deme gibi bir lüksümüz yok. Çünkü o zaman canlarıyla ödeyebilirler bunu, değil mi Balkız? Hadi koştursan bakalım, ben de şu sobanın kovasını ayarlayayım. Bahadır'a dedim yat yat. Boş ver kalkma.
Evet, güneş çıktı. Güneş yüzünü gösterdi. Ağaçlardan şıpır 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 damlamalar da başladı. Çatıda yine aynı şekilde ağaçların dallarından çözülmeler oldukça bu şıpırtılar, her bir anın farkına varmak ayrı bir doygunluk, güzellik duygusu veriyor insana. Şimdi şu çözülme bile. Kapıdan ilk çıktım, baktım her yer bembeyaz. Nasıl bir güzellik. Ardından şimdi güneşin ısısını böyle hissediyorsunuz teninizde. Onu hissederken bir çözülmenin de başladığını, bu pıtırtıların arttığını görüyorsunuz. O ayrı bir güzellik. Güneşin değdiği yerlerde artık kalmadı. Ne kalmadı? Beyazlıklar, beyazlıklar. Evet, bu taraftan ama daha güneş buraya vurmadı. Onun için burada beyazlıklar duruyor. Sular da buz tutmuş. Değil mi Balkız? Oo, bayağı da kalın bir tabaka. Evet, suyunu yenileyelim. Bu yapraklar nedir? Niye temiz tutmuyorsun suyunu? <laughs> Gel. Gel oğluş. Fesat kızım benim. Al gel. Burada seninki de o zaman oğluş. Bacamız tutuyor. Güzel bir güne uyandık. O duyguyla kalktık. Bugün sadece işimiz gücümüz ne? Gidip zeytinimizin sıkımını yaptırmak. Dün teslim ettik. Makineler dediler bugün dinlenmeye bıraktık. Çalıştırmadık. Yarın başlatacağız. Yarın öğleden sonra sıkmış oluruz dediler. Bakalım. Yani gidelim, en güzeli başında bekleyelim. Buraya ne kadar oldu? Bir ay olmadı herhalde. Buraya komşum bir ot ekmişti. Hayvan yemi olsun diye. Neydi adı da, kara bir şeydi ama hatırlamıyorum. Bak, kara bina gibi, kara kara furçak, bilmiyorum. İşte ondan maşallah bayağı da güzel çıkmış.
Çıkmayan yerler de, e, ay ben size onu gösteremedim. Şimdi tohumu ektikten sonra tabii üzerinin bastırılması, tırmıklanması gerekiyormuş. E şimdi bu kadar yeri de elle yapmak çok zor. Vallahi inanılmaz pratik düşünceler var. Bir e, paleti üzerine tomruk bağlamış Hasan. Onun da iki ucuna zinciri bağlamış. Sepetli motoru var ya, onun arkasına bağladı. Motorla işte burada gezindikçe o palet de arkasında tırmık etkisi yaptı ve gayet de güzel, başarılı bir sonuç olmuş. Arap'ımızın böyle ayakları eğrildi. Hemen ya iki gün içinde. Önce diyorduk ki acaba bunun ayaklarının tipi mi böyle? Sonra iki gün zeytine daldık işte biz. Sonra bir baktık böyle olmuş. Hemen veterinere gitti. Raşitizm olmuş çocuk. Yani bu kadar güneşli yerde, gerçi güneşli diyorum ama tabii hep dışarıda. Şimdi düzenli olarak D vitamini alacak. Bir de iyi bir mama. Neydi? Royal marka bir mama dediler. Aradık dün Bayındır'da bulamadık. İnternetten sipariş vereceğiz. Çok da güzel bir öneri daha geldi. Veteriner hekim öğrencilerim var. Yiğitcan Nergis'te, Karşıyaka Nergis'te. Gideceğim bir gün yanlarına. O sağ olsun hemen videosunu yolladım, baktı. Yumurta kabuğu ve yumurta kabuğunu dedi dövüp yoğurdun içinde verin. Yani aklınızda olsun, böyle olursa hayvanlara yapılacak uygulamalar. Evet, şimdi her gün D vitaminini dört damla alıyor. Yasemin verdin mi bugün? <laughs> Güneşte kalacak. Değil mi? İyileşecek sonra. Oh, yerleri çok güzel oldu bak. Hasan bir de buradan bu elektrikli çitler güzel oluyor. Yani hayvana zarar vermiyor. O oraya gitmemesi gerektiğini biliyor. Ne güzel yapmış bak. Bir koridor yapmış. Bu koridordan bahçeye geçebiliyor. Buz tutmuş, buz bunun üzeri.
Gel. Acıkanlar sadece bunlarmış. Bunlar nereye gidiyor? Allah'ım koştur koştur. O taraf niye bu kadar cazip geliyor onlara bilmem. Ha, güneş vuruyor ya herhalde ondan. Tabii bu taraf kuytuda kaldı. Ağaçlar <laughs> engelliyor, kümes engelliyor. Güneş vuruyor bahçe mutfağına. Onun için oralarda gezinmeyi bak istediler. Yerler biraz daha kurusa da gitsem şöyle biraz çam pürçüğü toplasam, şu kümesi bir daha bir temizlesem çok iyi olacak. Bak aldım tası da götürüyorum. Yazın ne güzel. Çok sık değiştirebiliyordum çünkü her tarafta çam pürçükleri kuru kuru vardı. Ama şimdi günlerdir yağmur yağıyor ya. Hay Allah, bunlar benim döktüğüm bak şeyleri görmediler. Hadi bakalım. Yalnız kovboy, sen niye oradan geldin? Ha? Evet ya, tabii. Gel dayı başı. Tam patrona. Allah ne güzel bak dereden su içiyor. <laughs> Mis gibi taze su içilmez mi? Ay hava o kadar güzel ki. Tamam soğuk. Hani böyle durduğun zaman hafif hafif böyle ısırıyor. Ama güneş tenine değdiği zaman insanın o zaman çok güzel oluyor. Ay elimde poşet vardı. Hadi dedim bunları doldurayım. Sığmadı. Yine bir ayva reçeli yapmak elzem oldu. Ağacı da sallayalım. Olduğu gibi alalım. Aslında römorkun üstünde de var. Ama hepsi sığmaz ki tencereye. Bir kere de diyorum ya beş kilo yapıyorum.
Ay kış günü var ya, bunları yıkamak bile hakikaten zorlu bir iş. Ellerim soğuktan kıpkırmızı oldu. İlk suya soktum. Şu valla birinci tası yıkayıp bitirene kadar böyle bıçak kesiyor gibiydi. Şimdi artık hissetmiyor. Soğuk, güneşli ama soğuk bir gün. Oo, bak burada da yerde ayvalar var. Bak bizim enginarlar valla bayağı geçen sene diktiklerim boy verdi. Bakalım bu sene baş verecek mi? Eğer oluyorsa bu sene bunların enginar vermesi gerekiyor. Vermiyorsa boşuna yer işgal etmeyecek. Demek ki olmayacak. Bak buraya diktiklerimden de bir, iki, üç. Üç tanesi kalmış. Diğerlerini ya eşelediler ya gagaladılar. Evet, buraya yeniden çardak yapmak gerekiyor. Ama daha kalıcı bir şey yapalım dedik bu sene.
Çantama koydum.
Evet, ormana geldik. Mantar avına. Var mıdır bilmiyoruz. Şimdiye kadar ben hani mantar bulduk falan diye duymadım ama belki de biz söyleriz ilk. Evet, sopamı da aldım elime. Buralardan bayağı böyle traktörler falan geçmiş. Buralarda demek ki kesim yapılmış. Ormancılar böyle aralama yapıyorlar falan ya. Çünkü şuralarda da çalılar olduğuna göre buralarda eskiyen ağaçları, artık yaşlanmış ağaçları kesmişler. Allah Allah, buraya demek ki kestane de yığmışlar. Çünkü kestane ağacı yok burada. Kestaneyi topladıktan sonra hani yığıp üzerine eratı otu yapıyorlar ya. Herhalde ondan yaptılar. Yapmışlar. Evet, alt dalları.
İşte tırmanıyorlar mı? Nasıl bak?
Mutlaka tırmanıyorlardır ya da belki o yangın şeyleri oluyor ya, kepçe, ha, kepçenin ucunda falan da çıkıyorlar. Yok, mantar falan yok. Hadi dönelim. Oh. Bak duramıyor adam yerinde. Hani otursun dinlensin, bak bugün iş yok. Gitti kabakların altınlarını deldi.
Matkapla yaptın değil mi bunu? Punch takmış altına bu yuvarlak delik, yuvarlak delikleri açmak için. Hepsinin altını böyle açmış. Hadi bakalım, inşallah bu sefer güzel kurur. Şimdi de haftalık odunumuzu ayarlıyor. Evet, biz de içeride ayva soyuyoruz. Ha bir de Bahadır, fırsatın olursa şeyin romorkun üstünde ayvalar var. Bak bunlar da kabak ama bunlar da süs kabağı olanlar. Bunlar hafifliyor ama herhangi bir şekilde deforme olmuyor. Ha bir de aklıma ne geldi? Bak hep unutuyorum. Bahadır, Ayrı Usta'ya gidip şey alacaktık, ahududu. Bir ara gidelim ona. Değil mi?
Ara buradaysa gidelim.
Tamam. Nereye gidiyoruz şimdi? <laughs> Haydi bakalım. Yağ bidonumuzu aldık. Yani şimdiye sıkılmış olması gerekiyor. Bak burada da ayvalar var. Bir yandan da ayva doğruyoruz. Nasıl bir duygu bitirmiş olmak?
Zeytini mi?
Evet.
Çok güzel. Hala inanamıyorum.
Değil mi? Ya sürüncemede kalınca herhalde insan daha çok bunalıyor böyle.
Evet.
Çünkü bakıyorsun hafta sonunda fırsatın olacak. E hafta sonunda yağmur yağıyor. Hafta içi duruyor. Hafta sonu yağmur oluyor. E sonra hiç başlamamış olsan gene neyse bir kısmını topladım, bir kısmı kaldı falan. Şükür. Bitti. Evet, dün biz zeytinimizi teslime geldiğimizde bu çuvalların çoğu yoktu. Saat iki gibi olur, hazır olur demişlerdi. Geldik ki çuvallar olduğu gibi duruyor. Yani başında beklemeden aa, olmuyor bu iş.